Evet, çizgi amigurumi sevdalıları, anahtarlıklarımız güzel bir şekilde örüldü. Kalp anahtarlıklarımız. İki tane hazır elimizde var. Biri kırmızı, biri turkuaz renginde. Elimizde ekstradan da anahtarlıksız olan 3 tane kalbimiz var. Kalp anahtarlığımız var. Bunlara şimdi biz anahtarlık takacağız. Aynı zamanda bir tanesinde buzdolabı süsü yapmak amacıyla mıknatıs bağlayacağız. Bir tanesine de. Böylelikle buzdolabı süsü olarak da kullanabileceksiniz. Şimdi işlemlerimize başlayacağız. Bunun için malzemelerimiz masamızda görüyorsunuz. Sadece silikon makinemizi biz anahtarlığı takana kadar prize takacağız. Şöyle prize takayım ben, görün siz. Biz işlemimizi yaparken bu burada ısınacak. Isınmaya devam etsin burada. Şimdi biz halkamızı geçirmeye başlayalım. Size en uygun yer neresiyse oradan geçirirsiniz. En ortası en ideal yer. Öyle gözüküyor. Bazen iki dikiş, bazen tek dikiş de yapabilirsiniz. Evet, burada bakın geçirdik hemen halkamızı. Hemen zincirimizi güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Evet. Tek yapmamız gereken şimdi halkanın o sıktığımız kısmını içe çevirmek olacak. Ve gördüğünüz gibi evet, anahtarlığımız hazır. Evet, bir sarı anahtarlığımızı halkamızı taktık. Zincirle beraber halkamızı. Bir de kırmızıya takalım biz şimdi. Kırmızı anahtarlığımıza. Yine bakın, size en uygun gelen yer neresiyse bazen buradan da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Neresi uygunsa orayı yaparsınız. En orta yer bana daha uygun geliyor. Bu yüzden ortayı yapıyoruz. Bunu da güzel bir şekilde halkamıza geçiriyoruz. Sağlam olmasına dikkat edin çünkü çıkar yoksa. Evet. Bakın gördüğünüz gibi gayet şık, gayet güzel oldu anahtarlığımız, yerleşmiş oldu. Evet, amigurumi sevdalıları, gördüğünüz gibi anahtarlıklarımız gayet hoş, güzel ve şirin duruyor. Bizi takip edin, tavsiye edin. Instagram adresimizi, burada güzel videolar paylaşacağız size. Daha silikon makinemiz ısınmadı. Isınmasını bekliyoruz. Silikon makinemiz ısındı, silikon tabancamız. Şimdi evet, sıcak silikonumuzu damlatıyoruz şöyle. Şöyle damlattık yeteri kadar. Daha sonra neresini istiyorsanız orasının tersine olacak şekilde şöyle güzel bir şekilde bunu bastırıyorsunuz. Acele etmeniz lazım çünkü hemen donar bu. Özelliği bu. Ve gördüğünüz gibi mıknatısa da buzdolabı süsümüz hazır.
Bakın şu anda elimdeki penseyi deneyeyim ben. Bakın çok güzel bir şekilde penseme yapıştı. Hatta şöyle yapalım. Bakın yapışmış oldu. Kalp anahtarlığımıza halka takılması ve yine kalp anahtarlığımıza buzdolabı süsü olması için mıknatısla soğuk silikon, sıcak silikonla buzdolabı süsü yaptık. Evet amigurumi sevdalıları, Çizgi Amigurumi kanalını takip etmeye, tavsiye etmeye devam edin. Güzel videolar yükleyeceğiz size. Kendinize iyi bakınız.